Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere genel sağlık sigortası borcumuzu yedi bin dört yüz kırk sayılı yapılandırma kanunu kapsamında nasıl yapılandırabiliriz bundan bahsedeceğim. Aslına bakarsanız yapılandıracağınız bir işlem yok çünkü otomatik olarak yapılandırılmış durumda ve bu e-devlet sisteminden sorgulanabiliyor arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gerekenler neler? Türkiye nokta gov nokta tr adresine yani e-devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Şuradan giriş yap bölümüne bastım. T C kimlik numaramı ve e-devlet şifremi yazdıktan sonra tekrar sisteme giriş yap diyorum. E-devlet şifrenizi daha önce almadıysanız ya da unuttuysanız nasıl alabileceğinizi anlatan bir video var. Bunu açıklama kısmındaki link üzerinden izleyebilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra şuradan kurumlar bölümüne basıyorum. Aşağı indim. S bölümüne geliyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bulmam gerekiyor. Buradan aşağıya doğru indim. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu buldum. Üzerine geldim, tıkladım. Burada da hemen aşağı doğru indiğimde arkadaşlar şöyle yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında G S S yapılandırma, borç sorgulama ve döküm alma ekranı karşımızda. Şuradan arama bölümüne yedi bin dört yüz kırk yazdığımda da yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında G S S yapılandırma borç sorgulama ekranı burada da çıkıyor. Tıkladım. Evet, burada arkadaşlar borcun otomatik olarak yapılandırıldığı bahsediliyor. yedi bin dört yüz kırk sayılı kanunun yedinci maddesi gereği silinerek kalan borç aslı aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Yani borcunuzun gecikme faizi silindi ve yapılandırma kapsamındaki borcunuzu buradan görüntüleyebileceksiniz. Bende sıfır T L gözüküyor. Sizde ne kadar gözüküyorsa arkadaşlar bunu internet üzerinden de ödeyebilirsiniz. Banka A T M'lerinden ödeyebilirsiniz. Banka şubelerinden ödeyebilirsiniz. Tabii ki bu anlaşmalı bankalar, devlet bankalarında oluyor bu işlem ya da postanelerde oluyor arkadaşlar. Nasıl ödeyebileceğinizi anlatan videolarımız da zaten mevcut. İnternet üzerinden bunları da ödeme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi G S S borcunuzu buradan sorgulayabilirsiniz. Ödeme tarihi otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi üç. Bu tarihi mutlaka kaçırmayın. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve bunun gibi faydalı içeriklerden zamanda haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.